Evet arkadaşlar, şu anda yüzde yüz ekşi mayalı siyez hamuru yoğuracağız. Burada su miktarı biraz daha düşük kara kılçığa göre yedi yüz gram su kullanacağız. Yine üç katı yapacağım. yedi yüz çarpı üç iki bin yüz gram su kullanacağım. Bunun bin beş yüzünü normal su kullanacağım. Geri kalan yedi yüzünü de ceviz suyu kullanacağım. Dediğim gibi ceviz suyu kullanmak tamamen size kalmış. İster kullanabilirsiniz, ister kullanmayabilirsiniz. Doğal kahverengi ekmek olmasını istiyorsanız ceviz suyu kullanabilirsiniz. Cevizleri dört beş saat önceden ıslatıyorsunuz. üç katı yapıyorum çünkü şekil göstermek için. Kiloya yedi yüz gram su. Yine yazın kiloya yüz elli gram ekşi maya, kışın iki yüz gram ekşi maya. Şu anda dört yüz elli gram maya kullanacağım. Bakın mayam şu anda zaten yüzüyor. Evet, mayamı da koydum şu anda. Ne kaldı geriye? Zeytinyağı. Yine kiloya yirmi beş gram isteğe bağlı. Koymak zorunda değilsiniz ama hazmı kolaylaştırıyor. Ekmeğe lezzet katıyor. Kilo yirmi beş gramdan üç katı yapacağım için yetmiş beş gram da zeytinyağı koydum. Yine kiloya on sekiz gram tuz, elli dört gram tuzumu da koydum. Şimdi ne kaldı? Suyumu koydum, mayamı koydum, zeytinyağı, tuz ve siyez unu. Toplamda burada üç kilo siyez unu var. Ama siz ne yapacaksınız? bir kilo yapacaksınız. yedi yüz gram su, yüz elli gram yazın ekşi maya, kışın iki yüz gram, yirmi beş gram zeytinyağı, on sekiz gram tuz ve toplamda iki üç dakika orta devirde, bir iki dakika hızlı devirde yoğurup alacağız. Çünkü bunda elastikiyet bir doku istemiyoruz. Az bir şekilde yoğurup plastik kutuya alacağız. Yağlanmış. Daha sonra yarım saat veya bir saat odasında bekletiyoruz. Sonra dolaba. Bu neyle alakalı? Eğer çok sıcaksa yarım saat, çok sıcak değilse, serinse, soğuksa bir saat bekletebilirsiniz. Duruma göre.
Ben soğuk havalarda bir saat bekletiyorum. Çok sıcaksa eğer ortamım yarım saat bekletip buzdolabına kaldırıyorum siyezimi bütün halde. Evet, şu anda zamanlayıcımı kurdum. üç dakika başlattım. Tekrar ediyorum. yedi yüz gram su, yazın yüz elli, kışın iki yüz gram ekşi maya, on sekiz gram tuz, yirmi beş gram zeytinyağı isteğe bağlı. bir kilo siyez unu, tüm malzemeyi koyuyoruz. iki üç dakika orta devirde, bir iki dakika orta devirin üstü hızlı devirde yoğuruyoruz. Ve içi yağlanmış plastik kutuya alarak çok sıcak havalarda yarım saat, normal havalarda yani soğuk havalarda bir saat bekledikten sonra odasında buzdolabına kaldırıyoruz. Ertesi günde baton kalıpları alıp üç dört saat, duruma göre beş saat dışarıdan mayaladıktan sonra oda sıcaklığında fırına pişirmeye atıyoruz. Evet, hoş bir koku geliyor şu anda. Gerçekten muazzam. Of of of. Çünkü bu tür atalık unların böyle kendine has bir kokuları var. Karakılçık, siyez, çavdar gibi böyle efsane bir şekilde rustik bir koku geliyor. Yani sizin anlayacağınız güçlüleri fazla yoğuruyoruz, güçsüzleri az yoğuruyoruz. Çünkü zaten gluten miktarı düşük olduğundan dolayı fazla yoğurarak onları üzmüyoruz. Çünkü hem sürtünmeden kaynaklı hem de ısıdan kaynaklı hamurumuzda elastikiyet özelliğini kaybeder. Zaten çok az bir elastikiyet özelliği var. Onu da kaybetmemek için az yoğuruyoruz. Hem de işlemesi kolay oluyor. Evet, zaten hamur şu anda toplamaya başladı. İlla dakikaya bağlı durmak e, zorunda değilsiniz. Bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Baktınız topladı hamur kenarlarını. Hemen biraz daha devrini hız, hız, hızlandıraraktan. Bakın topladı. Hemen devrini hızlandırdım biraz daha. bir iki dakika daha bu şekilde yoğurarak hamurunuzu plastik kaba alabilirsiniz. Tabi bu neyle alakalı? Tamamen makinenizin devriyle alakalı. Devri çok yüksek değilse zaten biraz daha bu süre uzayabilir. Benim makinemin devri gayet güzel, mükemmel. O yüzden bazı hamurları hızlı bir şekilde yoğurabiliyor. Gördüğünüz gibi zaten şu anda kendini topladı. Yani toplamda iki dakika yavaş, bir dakika hızlı devirde hamur kendini topladı. Çok da uzun yoğuraraktan hamurumu üzmeyeceğim. Bu benim için yeterli. Zaten ben hamurun bütün döndüğünü gördüğüm anda düşük proteinli unlarda, tam buğdaylarda hamurumu durduruyorum ve kazandan çıkartıyorum. Dediğim gibi bu tamamen Makinenizin devriyle alakalı bu süreler üç aşağı beş yukarı birbirine yakındır. Ben de üç dakika olacaksa size dört dakika olur. Çok da fazla yoğuraraktan da hamuru üzmenin bir anlamı yok. Evet, şu anda kazanın etrafını su yardımıyla, bakın ne yapacağım? Su yardımıyla yapacağım. Direkt çünkü bu hamur gelmez. Bakın kopuyor hemen zaten. Siyez çok düşük proteinli bir un. Yani bu ne demek arkadaşlar? Gluten miktarı düşük. Gluten miktarı düşük olduğu zaman da ister istemez hamurdaki elastikiyet düşüyor ve şekillendirme imkanı sağlamadığından zaten biz bu hamurları baton kalıplarda pişiriyoruz. Şu şekilde alamadığım için de ne yapıyorum? Kazanın etrafını ıslataraktan kaygan bir zemin oluşturuyorum. Böylelikle hamurun kazandan hızlı bir şekilde çıkmasına fırsat sağlıyorum. Evet, şu anda hızlanıyorum şu anda. Islatıyorum ki yapışmasın. Hızlandım. Artık o hızlı bir şekilde ne yapıyorum? Deviriyorum. Bakın zaten sakız gibi uzuyor. Çünkü gluten miktarı düşük. O yüzden de fazla yoğurmuyorum. Şöyle dibini kazıdım. Az bir şey kalmış zaten. Evet, şöyle kıvamını da göstereyim. Bakın hemen kopuyor. O yüzden de fazla yoğurmuyorum. Bu şekilde yine üzerine kapağını kapatarak önce bez kapatıyorum ki hava almasın ve kurumasın yüzeyi. Şu şekilde. Siz streçleyebilirsiniz. Ben bezi seviyorum. Ve kapağını kapatıp dediğim gibi sıcak ortamdaysa yarım saat, çok soğuk demeyeyim de normal ortamdaysa bir saat bekletiyorum. Odasında, daha sonra buzdolabında on iki saat ile on sekiz saat arasında beklemeye alıyorum. Dolapta durduğu zaman baton kalıplara alması daha kolay hale geliyor. Şu şekildeyken baton kalıplara koymak gerçekten zor. Akışkan yapıya sahip olduğu için de uğraştırıyor. O yüzden buzdolabında o düşük gluteni soğukluk sayesinde işlenebilir hale getiriyorum. Böylelikle işlemesi de kolay ve pratik oluyor. Evet arkadaşlar, siyez hamurumuz bir gece dolapta bekledi. Yaklaşık olarak on altı ile on sekiz saat arasında artık işleyeceğiz. Öncelikle ne yapıyorum? Kenarlarını boşluyorum.
Daha sonra hamurumu olduğu yerde ters çeviriyorum. Zaten baksım yağlı olduğu için yapışmadı. Direkt çevirdiğim gibi geldi. Şimdi ne yapacağım? Yine ortaya doğru katlayacağım. Mayalanma esnasında eşit mayalanma olsun diye şöyle yine bin yüz elliden e, kesiyorum hamurlarımı. Öyle diyeyim ben size. Siz evlerde bin elliden kesebilirsiniz. Çünkü beş yüz gram undan bin elli gram civarında bir porsiyon çıkıyor. Siyez zaten fazla su kaldırmıyor. Çok da fazla oynamıyoruz hamurla. Her zaman parçayı alta koyuyorum. Böylelikle, e, dış tarafı biraz daha parlak oluyor. Pürüzsüz oluyor. Yani eksik mi geldi? Şu terazinin kenarına koyun ki altına alarak onu yok edebilirsiniz. Şundan birazcık alacağım. Fazla koymuştum zaten. Evet. Siyezlerim de şu anda hazır. Yine tezgahımı unlayacağım. Sizlere tavsiyem siyezi çıkarttıktan sonra dolaptan hemen işlemeniz gerekiyor. Aksi takdirde yayılır. Burada da şöyle unluyorum tezgahımı. Tavalarımı yağlayacağım. Fazla yağlamıyorum. Evet. Hamurların pürüzsüz kısmı aşağı gelecek şekilde ters çeviriyorum. Şöyle.
Evet, hamurlarım şu anda hazır. Yine bunda da aynı kara kılçıktaki gibi kare açıyorum. Fazla üzmeden. Zaten bakın dokusu o kadar e, kırılgan ki hemen kopuyor bakın. Asıl zaman kopuyor. O yüzden de şöyle hafiften üzmeden. Ne yapacağım şimdi? Hafiften nemlendiriyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben iyice yapışsın diye yapıyorum. Ortaya doğru katladım bakın. yüzde elli. Buradan yüzde elli. Ve bakın yüzde elli, yüzde elli. Önümden arkamdan yani şöyle şu şekilde. Şimdi ne yapacağım? Tekrardan ıslatacağım ve yüzde elli yüzde elli yapacağım. Şöyle yüzde elli yaptım. Hamura direnç kazandırıyorum ki e, puding gibi kalıbın içerisinde cıvımasın. Direnç kazandığı zaman böyle hamur biraz daha böyle yukarı doğru kabarıyor. O yüzden böyle yüzde elli yüzde elli katlıyorum. Daha sonra en son şeklini veriyorum. Böylelikle hamurlar biraz daha direnç kazanıyor. Bakın daha da kuvvetleniyor. Onu hemen şimdi size göstereyim. Şu spreyimi bir suya tutayım. Ama gerçi bu sprey dökülmüş. Sıkıntı yok. Bakın şöyle göstereyim. Az önce kopan hamur şu anda direnç kazandı birazcık. Neden? yüzde elli yüzde elli katladığımdan dolayı hamuru çekiştirmiş bulundum. Ne yapacağım? Birazcık musluktan şöyle artık şuraları ıslatacağım. Evet. Sarıyorum. Evet, hamur direnç kazandığı için gayet e, kolay şekillendiriliyor. Evet. Yine dikiş kısmı üste gelecek şekilde kalıplarıma yerleştiriyorum. Uçlarını isterseniz kapatabilirsiniz. Ben kapatmıyorum. Yani şu uçları kapatabilirsiniz. Size kalmış. Evet, hamur gerçekten direnç kazandığı için işlemesi de kolay oluyor. Bazıları direkt böyle rulo yapıp koymaya çalıştığı için hamur zaten kendisi salmış. Bir de salmış şekilde koyunca ister istemez kalıbın direkt hemen şeklini alıyor. Ve hamurda e, formunda bir bozukluk meydana geliyor. Ama direnç kazandırdıktan sonra koyduğunuz zaman daha güzel kabarıyor ve kendini hemen yaymıyor.
Şu şekilde birazcık hafiften isterseniz yuvarlayabilirsiniz. Dediğim gibi dikiş kısmı üste gelecek şekilde kalıba yerleştiriyoruz. yüzde yetmiş su vermiştik zaten bunlara. Üzerinin kurumaması için tekrar ne yapacağım arkadaşlar? Islatıyorum. Hem kurumuyor hem de kabuk bağlanmadığından dolayı da mayalanması gayet normal şartlarda gerçekleşiyor. Üzerine bu şekilde bez kapatıyorum ve üç dört saat, kışın dört beş saat mayalamaya bırakıyorum. yirmi sekiz derecelik bir ortamda. Evet arkadaşlar, artık siyezlerimiz mayalandı, kalıbın hizasına geldi. Ne yapacağız? Siyezlerin belli olması için biz üzerlerine keten tohumu koyuyoruz. Kavılcaya ay çekirdeği, kara kılçığa haşhaş, siyeze de keten tohumu koyaraktan pişiriyoruz. Çünkü atalı tohum oldukları için aynı zamanda piştiği zaman ne oluyor? Karışıyor. O yüzden karışıklık olmaması için üzerlerine tohum atıyoruz. Bakın şöyle ıslattıktan sonra tohumları serpiştiriyoruz. Siyezin üzerine keten tohumu. Tohumlarımızın üzeri yanmasın diye tekrar ıslatacağız. Şöyle hem iyice yapışmış oluyor hem de yanmamış oluyor. Evet, tohumlarımızı ıslattık. Şimdi artık siyezi endüstriyel fırına süreceğiz. Altı iki yüz seksen, üst iki yüz otuz.
Evet, ilk buharını veriyoruz. Altı iki yüz elliye düşürüyoruz. Üstü iki yüz yirmiye düşürüyoruz. yirmi dakika veriyoruz. yirmi dakika boyunca bacası kapalı bir şekilde pişiyor. yirmi dakika bittikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bacaya çekiyoruz. Fazla buharın uçmasını sağlıyoruz. Bir elli dakika daha veriyoruz. Toplamda yetmiş dakika ekmeğimiz pişmiş oluyor. yirmi dakika baca kapalı. Alt iki yüz elli, üst iki yüz yirmi derece. yirmi dakika sonra derece hiç değişmiyor. Ne yapıyoruz? Sadece bacayı açıyoruz. Ama ilk ısımız alt iki yüz seksen, üst iki yüz otuz. Fırına attıktan sonra alt iki yüz elliye düşürüyoruz. Üst iki yüz yirmi veya iki yüz on beş. Toplamda yetmiş dakika pişmiş oluyor. Evet arkadaşlar, endüstriyel fırında siyez ekmeklerimiz pişti. Artık çıkarma zamanı geldi. Hemen çıkartmamız gerekiyor. Yoksa buhar yapar. Evet, siyezin de muazzam bir kokusu var. Gerçekten. Of. Benim tercihim her zaman atalık tohumlar. Çavdar, siyez, kara kılçık, yoğun ekmekler gerçekten hem lezzetli hem doyurucu hem de lifli olduğundan dolayı glisemik endeksi yükselmiyor. Ve aynı zamanda yerel tarıma ve tohuma destek vermiş oluyoruz.